Ben ilk sorumu Selçuk Hocam size yöneltmek istiyorum. Menopoz tedavisiyle ilgili yeni gelişmelerden bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi menopozla ilgili öncelikle bir yaklaşım, bir de tedavi konusunda yeni gelişmeler var diyebilirim. Yaklaşım deyince şunları açıklamak isterim. Bir, şu anda daha önceden menopoz bir kader gibi algılanan bir durumdu. İnsanlar gerek ateş basması olsun, gerek sonradan oluşan bir sürü komplikasyon olsun, işte kemik kırıklarından idrar kaçırmalara, kalp krizi risklerine, zihinsel yavaşlamaya kadar her türlü konuyu aslında sanki bir anlamda ceza gibi kabul ediyorlardı ve halk arasında da küçümseniyordu. Evet, nasılsa hepimiz girdik, sen de girersin vesaire gibi. Ama şu anda dünyada her konuda olduğu gibi gelişmeler oldu ve insanlar öncelikle uzun yaşamak istiyorlar, sağlıklı yaşamak istiyorlar, her konuda aktif olmak istiyorlar. Hem çalışmak, gezmek, yaşamın her anında var olmak, cinselliklerinin sonuna kadar yaşamak. Sonuçta bütün bunların hepsi için öncelikle menopozun bir tedavi edilmesi gereken bir durum olduğu konusu ortaya çıktı ve bununla ilgili bir farkındalık oluştu. En önemli gelişme bu. İkincisi tedavi konusunda. Tedavi konusunda da iki tane önemli konudan bahsetmek isterim. Şimdi öncelikle hormon kullanımının menopozda gerekli olduğu zaten biliniyordu. Ancak daha sonra bu meme kanseri ve de işte felç, inme riskleri nedeniyle kullanımından birçok kişi itina göstermeye başladı. Hem doktorlar korkarak ilaçları önermemeye başlamışlardı hem de hastalar kullanmamaya. Şimdi bu konuda şöyle bir gelişme oldu. Bu asıl risklerin hormonların sentetik olmasından kaynaklandığı bilgisi ortaya çıktı. Ve bununla birlikte biyoeşdeğer hormonlar piyasaya çıktı. Biyoeşdeğer hormonlar tatlı patatesten üretilen, aslında bazı kimyasal reaksiyonlar geçirse bile molekül yapısı olarak normal hormonlara çok benzedikleri için yan etkilerin çok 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 daha az olduğu biliniyor. Tam tersi artılarının da doğal hormonlar kadar çok fazla olduğu ispatlandı. Bu nedenle bu biyoeşdeğer hormonları çok yaygın bir şekilde kullanmaya başladı. Bu çok ciddi anlamda hem yaşamı uzatmak hem de kalitesini arttırmak açısından çok ciddi bir fark yarattı. İkinci bir konu da cinsel organlarla ilgili. Bu hormonların kullanmamaya bağlı olarak cinsel organlarda hem oranın ıslaklığının azalması hem de elastikiyetin azalması ile ilgili ciddi bir cinsel fonksiyon bozukluğu ortaya çıkıyordu. Bunlarla da ilgili teknolojinin getirdiği birçok olanak var. O nasıl yüzdeki yüz derisini gençleştiriyoruz ve onunla ilgili PRP'den tutun kök hücre egzozoma kadar birçok şeyi yapabiliyoruz. Aynı şeyi vajen dokusu içinde uygulayabiliyoruz. Artı lazer vesaire gibi tekniklerle de gerçekten bu konuda da çok ciddi ilerlemeler kaydedildi diyebilirim.
O zaman gençleştiriyoruz diyorsunuz hocam yeniden.
Kesinlikle, hatta her bölgeyi gençleştiriyoruz diyebilirim.
<laughs> Süpermiş.
Selda Hocam, size de şunu sormak istiyorum. Menopoz sonrası kas iskelet sisteminde ne gibi değişiklikler olur?
Şimdi aslında neredeyse menopoz kadınlarda yaşlanmanın startı gibi bir durum oluyor. Şimdi normalde hani biz doğuyoruz, insan vücudunun en maksimumda, en yüksek düzeyde her şeyinin top noktada olduğu dönem ergenlik dönemidir. Zaten ergenlik döneminden sonra herkes de ufak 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 geriye gidiş başlar ama kadınlarda menopoz gerçekten de bir milat. Kas iskelet sisteminde özellikle bağ dokusunda gevşeme, cilt cilt altı dokusunda, bağ dokusunda gevşeme, yine kaslarda gevşeme, kıkırdak dejenerasyonunda hızlanma, kemik erimesinin artması gibi durumları biz sıklıkla görüyoruz. Zaten hani neredeyse menopoz öncesinde kadınlarda kemik erimesi görülmezken menopoz sonrasında bu görülme sıklığı artıyor. Hele bu kadın cerrahi olarak menopoza girmişse kemik erimesi çok daha fazla hızlanıyor. Şimdi cilt cilt altı dokundaki gevşeme de aynı şekilde kas dokusunda gevşeme de olduğunu söylemiştim. Şimdi tabii ki hormon replasmanını mutlaka biyoeşdeğer hormonlarla beraber kadın doğumcuların yapmasını istiyoruz. Ama yanında mutlaka menopoza girmiş kadınlarda D vitamini seviyelerinin oldukça iyi olmasını istiyoruz. Şimdi genelde her 10 kilograma 1000 ünite olacak şekilde günlük D vitamini alımını çok önemsiyoruz. Yani mesela 60 kilogramlık bir kadında günlük D vitamini 6000 ünite olmalı. O da ne yapar? Haftada 42.000 ünite yapar. Bunu mutlaka almasını istiyoruz. Bunun dışında işte kalsiyum mutlaka, çinko, D vitamini, selenyum gibi bir takım destekleri de düzenli almasını istiyoruz. Biliyorsunuz zaten bazı vitaminler var. Postmenopozal kadınlarda kullanılması gereken vitaminler gibi. Ama bunların en önemlisi tabii ki D vitamini, kalsiyum. Bu arada dejenerasyonun hızlandığından bahsetmiştim, kıkırdak dejenerasyonunun. Onun için de kıkırdakları desteklemek için işte glukozamin, kondroitin, hyaluronik asit, kolajen mutlaka bu desteklerin verilmesi lazım. Hani sadece eklem için değil, kolajeni belki bütün vücut için biraz kolajen desteği yapmakta fayda var. Çünkü cilt sarkmaları da çok sık görülen bir problem menopozda.
Bunun dışında da hani gerekli olan, o kişi için gerekli olan ekstra vitaminlerle beraber mutlaka bu destekleri yapmalıyız. Bir de spor çok önemli. Yine bu kaslardaki tonus azalması, cilt altındaki gevşemeden dolayı da böyle pilates gibi, ondan sonra o tarz izometrik egzersizler yapılmasını öneriyoruz. Hatta bu izometrik egzersizler pelvik tabanı da güçlendiren egzersizler olursa idrar kaçırma probleminde bile çok yardımcı olabilir.
Teşekkür ederiz.
Bu arada ben belki tam bu noktada eklemek isterim. Aslında bu spor ve pilates, bunların hepsinin aslında bir uzman denetimde yapılmasında çok büyük fayda var. Çünkü bu dönem içerisinde mesela spor yaparken bir şekilde kası eğer fazla zorlarsak veya o tendon dediğimiz kemiğe yapıştığı yeri çok uzun süreli ağrılar olabiliyor. Spordan uzak kalınabiliyor. Bunun bir uzman denetimde olması lazım. Bir. İki, pelvik tabanla da ilgili gerçekten sırf bu konuyla uğraşan fizyoterapistler de var, uzmanlar da var. Onlardan da yardım alınabilir. Hatta ben de burada yeni muayenehaneye geçtiğim zaman pelvik taban ünitesi diye bir bölüm açtım ve orada da bir uzman fizyoterapist arkadaşımla da çalışmaya başladım. Çünkü bunun ne kadar faydalı olduğunu, eğer bir uzman denetim yapılsa ne kadar daha etkili olduğunu da çok net gözlerimizle görmeye başladık. Bir şey daha söylemek istiyorum, belki eksik kaldı. Menopoz bir bütünsel olarak yaklaşılması gereken bir durum. Sadece bu konularda değil, gerekirse ruhsal durumla ilgili de
Kesin.
doğru yaklaşılması gerekiyor, doğru diyet programı uygulanması gerekiyor, doğru beslenme biçimi. Aslında bir hayat biçiminin komple olarak değişmesi gerekiyor. Yani daha evvelden bildiğimiz ne varsa onları daha farklı bir yere getirip uygulamak gerekiyor ve bu konuda da aslında her konuda yetişmiş artık bir personel de var. Eskisi gibi de değil.
Kesinlikle.
Onu da belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Önce